Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullahel azim. Estağfirullahel kerim. Estağfirullahellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allahu Teala'nın rahmeti üzerimize olsun. Rabbim affeylesin cümlemizi. Hata ve eksiklerimize yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin, katında makbul olsun. Hanımlara ait özel haller anlattık da çoktan geçti bitti. Anlatın desem sana, sana söylesem sorsam anladınız herhalde artık, öğrendiniz. Kafanızın sallayışından görüyorum, gözlerinizin bakışından anlıyorum. Anladık diyorsunuz. Tamam, bizden günah gitti. Anlattık çünkü. Şimdi kadınlar bu durumdayken, böyleyken neleri yapamaz, neler haramdır, yasaktır, onu anlatıyorduk. Hatırladınız mı? Hatırladık de.
Tamam, hatırladık hocam.
Tamam.
Gözlerinden belli oldu.
Eyvallah. Demiştik ki aybaşı ve lohusa kadın namaz kılamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Fatıma bint Hubeyşe radıyallahu anh'a dedi ki hayız gördüğün zaman namazı bırak. Hayızlı olduğun zaman namazı bırak, kılma. Ve hayız halin sona erince guslet ve namaz kıl diye buyurmuştu. İşte ayet-i kerimedeki o sizin için bir sıkıntıdır. Anil mahil sorurlar sana. O sizin kadınlar için bir sıkıntıdır. Temizlenince, sonunda ayetin sonunda temizlenince buradan yola çıkarak kadınların bu sıkıntı halinde O namaz kılması ona zor olacağı için namazı kaldırmıştır Rabbim. Ayet-i kerimede ailevi yakınlık başta gelir, o açıkça. Ailevi yakınlıkta bulunmayın. Ama Efendimizin hadis-i şerifi ve bu durum kadınlar için sıkıntı olduğunun olduğuna hükmedilerek nasıl yolculukta namaz hafifletiliyor, aza indiriliyorsa kadının bu sıkıntılı durumunda da namaz tamamen kaldırılıyor. Yani şimdi ahkam kesme, ben namaz kılacağım. Rabbimizden daha mı iyi biliyoruz biz yani? O bizim için böyle uygun görmüş. Adetli kadın kılamadığı namazları sonradan da kılmaz zaten. Kazası falan gerekmemektedir. E, bu kadınlar için e, tabii yani rahatlıktır. Kan kaybetmek kolay değildir. Rabbimiz de bu durumundan dolayı namazı kaldırmıştır. E, hasta için nasıl oturarak namaz, hatta dayanarak, yaslanarak namaz kılma imkanı varsa, kadınların da bu sıkıntılı durumunda tamamen kaldırılıyor. Namaz kılması uygun. İkinci maddeye geçecek olursak, e, oruç tutmak da bedende bir enerji gerektiğini ister. Vücutta dengeyi, dengeli olması lazım. Vücudun sağlıklı olması lazım. <clears throat> Oruç tutmak için de. Hem kan kaybedecek, halsiz kalacak kadın, hem de oruç tut. Öyleyse bu eziyetli durum, kadınlar, hanımların bu kan kaybetmesi durumunda oruç da kalkmaktadır. Oruç tutamamaktadır. Tutmaması gerekli, gerekiyor. Yani namaz kılması yasak, oruç tutması yasak. Fakat tutamadığı oruçları sonradan güne gün kaza eder. Üçüncüsü de Kabe'yi tavaf.
Bu durumda Kabe'yi tavaf da hakikaten kolay değil yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hac sırasında adet gören Ayşe radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Hac, tavaf sırasında Ayşe validemize şöyle demiştir. Hayız gördüğün zaman o kesilinceye kadar, kesilip de boy abdesti alıncaya kadar, temizleninceye kadar Beytullah'ı tavaf dışında hacıların yaptığı diğer ibadetlerini yap demiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani kadın demek ki Kabe'ye vardı ama hayızlıysa Kabe'yi tavaf edemiyor. Ya bunları insan aklıyla, kafasıyla yorum yaptığı zaman kadın işte kirli de ondan. Ya kir değil bu. Pis de ondan. Öyle değil aslında. O bir eziyettir. Yani kan kaybetmektedir. Birincisi, yani cami, Kabe girememesi, gelememesi. Birincisi, ya öyle durum var ki, durumlar oluyor ki, yürürken de, otururken de kadının bedeninden o kan devamlı akıyor. Tampon yapma imkanı yok yani. Kesilsin bu kan falan. Şimdi bundan yüz sene önceyi düşünün, elli sene önceyi düşünün. Şimdi bundan korunmak için veyahut da yani kan dışarı atmamak, çıkmaması için, yani özür dilerim affedersiniz, bağlamak orayı, böyle giysiler falan var. Ama bir de sahabe dönemini düşünün. Daha yakın zamana kadar hem tavaf edecek, böyle yapabildiğini düşün, tavaf ettiğini düşün. Yani hem camide olacak kadın, hem de kanı akacak, yere akacak. Tam korunması imkan değil, yok ki. E, kirlenecek. E, ayıp olacak yani. E, kadının bu duruma gel düşmemesi için Rabbimiz de tavaf etme, namaz kılma, oruç tutma diyor.
Mescide girmek de böyle yani. Kadının mescide girebilmesi de böyle yani. Yani kirli anlamında, pis anlamında anlamayın kadının bu şekilde oluşunu. O bir eziyet, onu zapt etmek, ondan korunmak, o kanın akışını engellemek mümkün olmadığı için camiye, mescide, Kabe'ye girmesi uygun değil. Birinci şey hikmeti bu. İkincisi de o hali ona zor, eziyet olduğu için, zor olduğu için Allahu Teala bu bunları kaldırıyor kadından. Yapamazsın diyor. Dördüncüsü Kur'an-ı Kerim'i okumak. Şimdi <clears throat> onu Kur'an'a tam olarak temizlenmiş olanlardan başkası el süremez ayeti kerimesi vardır. Vakıa suresi. Temiz olanlar ona el sürsün. Ama bu kadar böyle hayızlı kadınlar sürmesin diye o şekilde geçmiyor yani Kur'an'da. Temiz olanlar Kur'an'a el sürsün. Ayet-i kerime böyle. Buradan, bu hükümden yola çıkarak kadının bu durumunu kirlenmiş olarak değerlendiren tefsirciler, alimler, bu halden kurtulduktan sonra Kur'an'a el sürmesini, okumasını caiz olacağını ileri sürmüşler. Ama bazı tefsirciler de okuyabilir, sürebilir demişlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yine şöyle buyurmuştur. Adetli kadın ve cünüp olan kadın Kur'an'dan bir şey okuyamaz buyurmuştur. Evet, bir kılıf içindeki Kur'an'a el sürmek ve taşımak hayızlı ve cünüp için mümkün ve caizdir. Yani Kur'an'a hürmeten bunu dokunamıyoruz ama etrafında bir muhafazası varsa, abdestli olmak da böyle yani. Abdestsiz olmak da. Etrafında muhafazası varsa, bir çanta içerisindeyse, bir kılıf içerisindeyse o zaman bir sakıncası yoktur.
Yine ilimle uğraşan kimse tefsir, hadis ve fıkıh kitaplarını zaruret yüzünden ezberlemesinin bu nedenle elbisesinin yeni mi diyorlar böyle kolu, o şekilde tutabilmesi mümkündür. Kur'an yapraklarını abdestli çevirmek müstehaptır. Yine bu yaprakları okumak için bir kalemle çevirmek de caizdir. Malikilerin, Maliki mezhebinin sağlam görüşüne göre aybaşı ve lohusa'nın ezberden Kur'an-ı Kerim okumasında bir sakınca yoktur. Hanefilere göre ise bu durumda ezbere ancak dua ayetleri dua niyetiyle okunabilir. Yani bu konuda geri, görüşler tam net değildir. Mezhepler arasında fark vardır. Kur'an okuma, bu şekilde Kur'an okuma durumunda. Ama Hanefi'ye göre dua şeklindeki Kur'an ayetleri Rabbena ufilli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hesab bir dua ayetidir. Dua niyetiyle Kur'an ayetlerini hayızlı kadın, nifaslı kadın veya cünüp bir kişi okuyabilir. Evet, demek ki biz dördüncü maddende hayızlı ve nifaslı kadının Kur'an'ı okuması ve el sürmesi doğru olmadığını anlıyoruz. Beşinci madde ise bu kadınların, hayızlı ve nifaslı kadınların mescide girmek, orada eğleşmek, oturmak veya itikafa çekilmek doğru değildir. Şöyle buyurur Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hiçbir hayızlı veya cünüp mescide giremez. Hiçbir hayızlı veya cünüp mescide girmesin, yani giremez. Şafii ve Hanbeliler, bu mezhepler hayızlı ve lohusalı kimsenin lohusanın kirletmemek şartıyla, bakın biraz önce bazı şeylerin hikmetlerini anlatıyor. Burada da geçiyor bakın. Hayızlı ve lohusanın kirletmemek şartıyla mescitten karşıdan karşıya geçmesi caiz, geçmesini caiz görürler. Yani illeti sebebi o Hanbeli ve Şafii'nin görüşü bu. Kirletebileceğinden, yani o kanı önleyecek bir çamaşırının veyahut da oradaki engelleyecek herhangi bir eşyasının, giysinin, giysisinin bulunmayışı. Ki öyledir geçmiş şartlarda, o günkü ortamlar böyledir yani. Orayı ondan gelen kanın kirletmesi ve kadının mahcup duruma düşmemesi için caiz görülmemiştir. Ama bu korku yoksa diyor Şafii ve Hanbeli, bu korku yoksa, bunu garantiye almışsa mescide girebilir görüşü vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ayşe radıyallahu anh'a da böyle bir izin verdiği nakledilir. Yani Ayşe validemiz hayızlıyken bundan emin olduğu, yani kanının korunması, engellenmesi durumunun mümkün olduğu bir zamanda Peygamber Efendimizin Ayşe validemize mescide gelmesine izin verdiği de nakiller arasındadır. Ha, şimdi altıncı madde ise bu kesin yani. Cinsel temasta bulunmak, yakınlıkta, ailevi yakınlıkta bulunmak haramdır. Açık şöyle netleştirecek olursak, göbekle diz kapağı arasından yararlanmak istimta. Bu yasağın delili ayet ve hadistir. Ayet-i kerimede Rabbimiz Allah Celle Şanuhu şöyle buyuruyor. Hayız halindeyken kadınlardan uzaklaşın ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Yani uzaklaşmaktan maksat onlarla ailevi yakınlık, cinsel teması terk etmek, bırakmak anlamındadır. Bakara suresindeki iki yüz yirmi ikinci ayet bu şekilde açık yani. Bak, öbürkülerde biraz tevil var. Öbürkü maddelerde yorumlar kadına eza cefa verdiği için, sıkıntı verdiği için, burada da aslında ondan dolayı, ama cinsel yakınlığı ayette açık geçmektedir. Haramdır.
Buraya yani benzeterek bu ayetin bu açıklığını tesbih ederek hayız halinin eziyettir. Ayette böyle geçmesinden dolayı e, o zaman işte dediğim gibi namaz kılmak zordur onun için, oruç tutmak, tavaf, bunlar kadına hep eziyet, zahmet vereceği için bunlar kaldırılmıştır kadından. Yasaktır. Ama cinsel temas, ailevi yakınlık ayet-i kerimede kesinlikle açık olarak geçmektedir. Hayız halindeyken kadınlardan uzaklaşın ve temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın buyurulmaktadır. Yine hayızlı eşiyle ne derece, ne derece ilgilenebileceğini soran bir sahabiye Allah elçisi şöyle cevap vermiştir. Ya bunlar sizleri ilgilendiriyor bak. Ne? Biz yaşlandık mı? Ya kendinizi aldatmayın yani. Şehvetin yaşı başı yok diyorlar. Ben de bilmiyorum da. Öyle mi? Ya insan da ölünceye kadar şehvet devam eder yani. Az veya çok. Sizde az mı var? La ilahe illallah. Ya işte böyle bir durumda yaklaşmayacaksın. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soran, yine hayızlı eşlerin eşiyle ne derece ilgilenebileceğini soran bir sahabeye Allah elçisi şöyle cevap verdi. Senin için göbekten üst taraf serbesttir. Yani dokunmak serbesttir. Ama avret yerine yaklaşamaz. Hanbelilere göre göbekle diz kapağı arası cinsel teması dışındaki istimta için caizdir. Delil şu hadis-i şeriftir. Hayızlı kadına cinsel temasın dışındaki her şeyi yapabilirsiniz. Yani burayı net anladık. Hayızlı kadına ailevi yakınlıkta bulunmak, yani uzvuna yakınlıkta bulunmak, avret yerine yakınlıkta bulunmak haramdır. Bunu anladık. Bunun dışındaki normal hal helaldir. Dokunmak, efendim gibi bunlar helaldir. Ya işte sen bu halin, sen pissin, kirlisin. Sana dokunmak, yemek vermek, içmek falan böyle bunlar yok. <clears throat> Evet, son maddeyi de söyleyelim. Yedinci madde. Yani hayız ve nifaslı kadınlara haram olan, yasak olan şeylerden yedinci madde nedir? Ne kaldı? Bak dedik ki namaz kılamaz, oruç tutamaz, tavaf edemez, Kabe'yi, Kur'an okuyamaz, mescide, camiye giremez. Bunlar hep izahlı, izahlı, detaylı olarak anlattık. Cinsel temasta bulunamaz eşiyle. Ve yedincisi de neydi ya? Boşanmak, boşanmak. Bu durumda bakın, hayız görmekte olan kadını boşamak caiz değildir. O haldeyken boşamak caiz değildir. O hali bitmesi lazım. Ancak buna rağmen boşanmak geçerlidir ve bid'i talak adını alır. Ayette boşayacağınız zaman eşlerinizi iddetlerine, iddetlerine doğru boşayın. Yani temizlenince, temizlik durumlarını dikkate alarak boşayın. Yani içinde iddet meşru olan bir sürede boşayın demektir. Çünkü ay halinin geri kalan kısmı iddetten sayılmaz. Diğer yandan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer'e eşini temizlik günlerinde veya hamileyken boşayabileceğini bildirmiştir. Çünkü bu durumu beklemezseniz hemen de evlenirse kadın kime ait olduğu çocuğun karışır. Onun için temizlenmesi beklenmektedir. Beklenmesi. Yani kadın hayızlı ve nifaslıyken eşinden boşanamaz. Vesselam. El Fatiha.